Türkiye'min ay yıldız ruhlu yiğit gençleri, cesur ve güzel kızları, cesur ve yiğit delikanlıları, selam olsun sizlere. Hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz. Ay yıldız ruhlu yiğit adam Aşık Selahattin Kazanoğlu Ozan'ın zıkkım olsun diye başlamış, bir şeyler söylemiş. Hak söylemiş, hakkı söylemiş, hakka söylemiş, halka söylemiş. Bakalım, bakalım neler söylemiş. Zıkkım olsun. Bir ülke düşünün ki çürümüşlük diz boyu. Hoyratça yağmalanmış dağı deresi koyu. Çantada keklik diyor adam aldığı oyu. Sizin vicdanınız yok mu ey seyirci kalanlar? Zehiri zıkkım olsun, zehiri zıkkım olsun birkaç maaş alanlar. Adamın günü dolmuş emekli olamıyor. Üniversite mezunu asla iş bulamıyor. Asgari ücretliler ekmek süt alamıyor. Gün geçtikçe artıyor hakkımızı çalanlar. Zehiri zıkkım olsun, zehiri zıkkım olsun birkaç maaş alanlar. Neymiş de efendim adları bürokratmış. Adam birkaç senede servete servet katmış. Ya elini kaldırmış ya da bir imza atmış. Yargıya taşınmamış bu yağma ve talanlar. Zehiri zıkkım olsun, zehiri zıkkım olsun birkaç maaş alanlar. Kimisi telekomda, kimileri bankada. Kuru ekmeğe muhtaç milyonlar var arkada. Utanmayı bilmeyen kimler yok ki fırkada. Bunlar sözde Müslüman, bir de namaz kılanlar. Zehiri zıkkım olsun, zehiri zıkkım olsun birkaç maaş alanlar. Maaşlı kalemlerin işi gücü yağcılık. Bunlar haksız yiyor, işi değil bağcılık. Bu nasıl bir karakter, bu nasıl bir sağcılık? İhaleden, rüşvetten yollarını bulanlar. Zehiri zıkkım olsun, zehiri zıkkım olsun birkaç maaş alanlar. Kazanoğlu, iş uzun anlatsam kafa olmaz. Merkez Bankası bitmiş, bu gidişle de dolmaz. Şunu iyi bilin ki hiçbirinize kalmaz. Haramla karnı doyan siz sürüngen yılanlar. Zehiri zıkkım olsun, zehiri zıkkım olsun birkaç maaş alanlar. Gençler, gün açsın artık Türkiye'me. Çünkü sizler yetiştiniz, geliyorsunuz. Çünkü gelecek sizlersiniz. Gününüz, geceniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsın olun. Geleceğin aynesinde güneş gibi parlayın.